Beni izleyen bir tane AK Partili varsa onların vicdanına ediyorum. Bir kız çocuğunun ölümünü bile araştıracak kadar hassasiyetiniz kalmadıysa zehir zıkkım olsun o maaşlarınız size. Neye varsınız o mecliste? Rojin'in cinayeti araştırılsın önergesi veriyor, meclis reddediyor. Neye varsınız abi siz mecliste? Ya siz Erdoğan'la Bahçeli'nin kulu kölesi misiniz? Sen ben, maaşını benden almıyor musun? Sen o babanın sözü, o babanın dili, o babanın vicdanını rahatlatacak bir insan olmayacaksan ne işin var o mecliste? Niye reddettiniz? Velev ki intihar olsun. Velev ki babanın şüpheleri yersiz olsun. Ya bir baba bir yıldır sokakları dolaşıyor. Bir yıldır eline almış fotoğrafını kızının. Ya sen hukuksun, sen devletsin. O babanın vicdanını soğutacak, vicdanını rahatlatacak bir bir mekanizma kuramaz mısın? Diyorlar ki üniversite kendi adının lekelenmemesi için olayı kapatmaya çalışıyor. Ya bu, bunlara birinin bir cevap vermesi lazım. AK Partililer yüreği, vicdanınız kurudu mu, taş mı oldunuz siz ya? Ya o babaya bakınca bizim ülkemizde, bizim yönettiğimiz ülkede neler oluyor abi? Biz ya şu babayı alalım bari bir rahatlatalım. Bir, biz elimizdeki bütün imkanları sunalım önüne. Bak baba, ya kardeş, dostum, ya sen böyle şüpheleniyorsun ama öyle değil, böyle diyelim. Ya da araştıralım. O ki ta ikna olana kadar. Sizin evladınız yok mu? Sizin kız çocuğunuz yok mu? Nasıl bir vicdansızlık aldı ki? O kadar üzüldüm ki o adamın o mesajını görünce. Yok, yoksul olmasaydım sesimi herkes duyardı diye. Ee, zerre kadar vicdan kalmışsa bu babaya ses verirler.